Tamam, peki. Arkadaşlar, 20 Şubat 2025 Perşembe günkü encümen toplantısını açıyorum. Toplantının birinci maddesinden 18. maddesine kadar olan çeşitli alanlarda bulunan arsaların satış ihalesine katılım olmadığı için ihaleleri erteliyor muyuz, iptal ediyoruz? Yani, evet.
Şu an dosyaları iptal ediyoruz. Tekrar değerlendiriliyor.
Değerlendirecek. O ihaleye katılım olmadığı için 18. maddeye kadar olan gündemi kapatıyorum. Tamam.